Vedat abi aramızda yine değerli şarkı sözü yazarı, şair. Kaç tane oldu beste abi? Bir de ondan bilgi verirsin.
beş yüzü aşkın şiirim, dokuz yüzü aşkın şarkıya güfte oldu. <laughs> yüz kırk dört tanesi de T R T repertuarında efendim.
Evet. Vedat.
Efendim, Osman Hocam'la çok güzel anılarımız oldu. Bunların içerisinde öldükten sonra da anılarımız oldu. Küçük bir anekdotu anlatacağım size. Bu da yine onun Haru Bülbül şiiriyle ilgili. Ölümünden bir gün, bir, bir müddet sonra çok değerli bestekarlarımızdan Mustafa Ünal Yılmazer beni aradı. Hocam dedi, Osman Baş hocamızdan yapmış olduğum Haru Bülbül bestesi T R T repertuvarına girdi dedi. T R T numarası da şu dedi. Ama dedi ben onun ailesine nasıl ulaşabilirim? Bu notayı nasıl kendilerine verebilirim, iletebilirim dedi. Ben Ayşe Hanım'ın <laughs> telefon numarasını kendisine verdim. Kendisiyle irtibat kurup notasını gönderebilirsiniz dedim ve bilahare de sanırım. <laughs> Şimdi Osman Bey, Osman hocamız artık şundan da anlaşılıyor ki ölümünden önce ne kadar sevildiyse ölümünden sonra da o kadar sevilecek ve o daima eserleriyle yaşayacak. Ben onun aşık olduğu, daha doğrusu toprağına yüz sürdüğü Azerbaycan'la ilgili yazmış olduğum bir şiiri onun manevi ruhunu addederek sizlere arz etmek istiyorum. Şiirin adı Azeri Aşkı. Dilin dilime benzer, leylak kokuyor tenin. Kız sen yoksa o güzel Azerbaycanlı mısın? Türk'üm diyor göz kırpık, yanaktaki al benim. Kız sen yoksa o güzel Azerbaycanlı mısın? Sen de gönül yarası, ben de sevda kördüğüm. Hayal edip yurdunu düşlerimde gördüğüm. Toprağını koklayıp taşına yüz sürdüğüm. Kız sen yoksa o güzel Azerbaycanlı mısın?
Sarhoş ediyor beni, gülüşün sanki bade. Okuduğun şiirler ne kadar duru, sade. Hiç dilimden düşmüyor Bahtiyar Vahapzade. Kız sen yoksa o güzel Azerbaycanlı mısın? Gelince hep göz göze soruyorsun hal hatır. Al kalbimi ne olur, al da göğsünde yatır. Edebiyat tarihin Fuzuli'yi anlatır. Kız sen yoksa güzelim Azerbaycanlı mısın? Feyiz almışsın belli cümle şair yazardan. Allah korusun seni kem gözlerden, nazardan. Durmadan söz edersin Nahçıvan'dan, Hazar'dan. Kız sen yoksa o güzel Azerbaycanlı mısın? Dertlerini deşince birden benzin soluyor. Yüreğine tarihin gözyaşları doluyor. Saçların kura gibi kıvrım kıvrım oluyor. Kız sen yoksa Azeri, Azerbaycanlı mısın? Bitsin artık bu özlem, kalksın artık bu duvar. Asırlardır sen bana, ben de sana oldum yar. Benim de gözyaşımda Karabağ'ın izi var. Kız sen yoksa o güzel Azerbaycanlı mısın? Seni sevmek dünyada en büyük vakar bana. Gözlerin bu sevdanın tacını takar bana. Sen Mecnun ol, ben Leyla der gibi bakar bana. Kız sen yoksa Azeri, Azerbaycanlı mısın? Türk'e özgü asalet dolaşıyor geninde. Aynıdır her ananen, her tören hem dininde. İki devlet, tek millet, paralan var senin de. Kız sen yoksa o güzel Azerbaycanlı mısın? Hocamızı rahmetle yad ediyor. İsmail huzurunda saygıyla eğiliyor.